H P, C H P, DEM, TİP, İYİ Parti, bu parti logolarını zaten hepiniz alışıksınız. Bu ekranlarda çok fazla her hafta yeni anketlerin sonuçlarını paylaşıyoruz. Ama burada bir de yeni parti detayı var. Milletvekili genel seçimi senaryoları kararsızlar dağıtılmamış ve dağıtılmış. Olur da ana muhalefet kanadında yani C H P'ye bir kayyum atanırsa C H P'nin şu anki yönetimi kayyuma tepki olarak yeni bir partiyle yola devam ederse ne olur sonuç? Kararsızlar yüzde on altı nokta dört olarak karşımızda, kararsızlar dağıtılmadan yeni parti yüzde yirmi yedi nokta bir oya çıkıyor. AK Parti'yi geçiyor görünüyor. Kararsızlar dağıtıldığında ise AK Parti otuz bir nokta bir, Yeni Parti otuz iki nokta dört olarak görünüyor. Diğer e, sayfaya geçelim. Aslında her şey o soruyla başlıyor. Şimdi burada C H P kurultay davasına dair görüşler. Elbette Özgür Özel'in genel başkan seçildiği C H P kurultayın iptali için açılan davayı duydum diyenler yüzde elli üç, kırk yedi. Bu arada Sezin Hanım'ın dediği gibi gündemi başka olan insanlar da varmış. Çünkü bu kurultay meselesini duymayanların oranı da gayet şey yüzde kırk yedi, yani yine yüksek bir oran.
Mutlu. <laughs> Mutlu ve
Özgür Özel'in C H P'ye kayyum krizindeki yönetimini başarılı buluyorum diyenler yüzde elli altı. Mahkeme Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin başına kayyum atarsa bu karara karşı çıkarım diyenlerin oranı yüzde altmış dokuz. Eğer kayyum atanırsa mevcut C H P yönetiminin yeni parti kurması gerekir diyenler, burada işte işler değişiyor. yüzde yirmi dokuz evet kurmalı diyor ama yüzde yetmiş bir yeni parti falan olmamalı diyor. Sayın Özer, size sormak isterim hızla. Bu Ankara'da gündem olan bir başlık mı? Gerçekten yarınki kurultay meselesinden sonra nasıl bir sonuç çıkacak? Elbette tek aday var Sayın Özel, bir aslında güven oyu yoklaması da olacak yarınki kurultay ama sonrasında yine biz bu nokta koyabilir miyiz, koyamaz mıyız? Orası ayrı başlık ama bu anket neyi gösteriyor? Ankara'da gerçekten böyle bir gündem var mı?
Gülşah Hanım, müsaade ederseniz yargı gündemini kapattınız ama birkaç cümle söylemek isterim o konuyla ilgili.
Tabii buyurun.
E, hani ben de kapatmak isterim.
Hı hı.
Şimdi hukuk herkese lazım. Hukuk e, bu ülkede herkese hava gibi su gibi lazım. Günlük hayatta lazım, bireysel e, olarak hepimize lazım, toplumsal hayatta lazım ki verilen bir kararın ekonomik etkilerinin neler olduğunu hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla hukuk güçlünün yanında değil, haklının yanında olmayı temsil eden bir alandır. Ama biraz önce ekrana bir karar yansıttınız Mustafa Akın'ın tutuklanmasına ilişkin. Yani şimdi bunu izlediğimiz zaman beklenen ceza miktarı demiş. Şimdi öngörülen dersin, yani alt sınırı üst sınırı dersin, Yiğit Bey'in söylediği gibi bu, bu cümleleri kurabilecekken Sulh Ceza Mahkemesi yargılama yapmış, bitirmiş, e, yani soruşturmayı da yapmış, bütün yargısal aşamaları Yargıtay'ına kadar gitmiş gibi beklenen ceza mı? Ya cezayı verdik geçtik diyor. Bakın şimdi böyle bir cümle olmaz. Bunu hani biz söylesek hakkımızda fezleke düzenlerler yani.
Doğru.
Ya da sıradan bir vatandaş böyle bir cümle kursa hakkında e, gözaltı kararı verirler, soruşturma başlatırlar. Ama o kadar rahat hale gelmiş ki bakın başsavcı bir açıklama yaptı, bir röportaj verdi biliyorsunuz ve dedi ki e, o röportajında dedi, delilsiz tutukladığımız birileri varsa hani gelsinler. Ya şimdi bakın e, birçok isim sayabiliriz yani. Mustafa Akın sadece bunlardan biri. Kadriye Hanım neden tutuklu? E, o kamerayı bantlayan güvenlik görevlisi neden tutuklu? Yani diğer arkadaşlarımızla ilgili bir şey vardır demiyorum ama içi boş bile olsa, saçma sapan bile olsa bir MASAK raporu koymuşsun, bir şey koymuşsun bazılarıyla ilgili. Ama bunların hiç olmadığı kişiler var. Mehmet Pehlivan niye tutuklu ya? Yani avukatlık görevini ifa eden bir kişi neden tutuklu yani? Şimdi bunların hiçbirine bakmayalım. E dönelim Sulh Ceza Mahkemesi beklenen ceza versin. Bakın böyle bir şey olmaz. Hukuk hiç kimseye yaranma aracı değildir. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bunun için savaş veriyoruz ya. Bunun için mücadele ediyoruz. Hukuk kimseye yaranma aracı olamaz. Hukukun kuralları bellidir, kaideleri bellidir, yazılıdır. Uygulanır. Ama bakıyoruz hiç bu kurallara falan lüzum kalmamış. Bir sulh ceza mahkemesi beklenen ceza demiş diyeyim. E, o konuyu öyle kapatayım. Tabii şunu da ek yapayım. Ya bunun yanında, bu soruşturmanın yanında Ahmet Özer neden tutuklu?
Evet.
Emrah Şahan neden tutuklandı tekrar? Yani e, beklediniz, beklediniz, baktınız ki e, terörle ilgili suçlamadan, kent uzlaşısıyla ilgili suçlamadan dolayı hani bir tahliye olma ihtimali olabilir belki ki hani meclis üyelerine ilişkin tutukluluk hallerinin devamına şeklinde karar çıktı. Çok ilginç, çok enteresan yani böyle bir, yani biz mesela
Doğru. on sanıktan dokuzunun tutukluluğuna devam denildi.
Biz mesela sunum alıyoruz. E, basına da açık sunum aldık. E, o gün e, bir önceki toplantımızda Büyük Türkiye Uzlaşısı diye bir sunum yapıldı. Bu tamam ama kent uzlaşısı olunca tamam değil. Yani böyle bir şey olamaz.
Hmm.
Ahmet Özer neden hala tutuklu? Emrah Şahan, Mehmet Ali Çalışkan, Mahir Polat neden hala ev hapsinde? Neden İstanbul'a hizmet edemiyor? Dolayısıyla yani bu, bu yargıyla ilgili kısmı ben de böyle kapatmış olayım. Çünkü bunu böyle sabaha kadar anlatsak, sabaha kadar bu konuda dil döksek hani bir şeyin, umarım bir şeyler düzelir.
Evet.
Umuyorum bir şeyler düzelir diyeyim. Diğer konuya gelince yani Ankara gündeminde böyle, bizim gündemimizde böyle bir yeni parti kuralım vesaire gibi bir gündemimiz yok. E, muhalefet zaten yaşanan hukuksuzluklar, adaletsizlikler konusunda bir araya gelmiş durumda. Bakın zeytin yasasına ilişkin biliyorsunuz tüm siyasi partiler Anayasa Mahkemesi başvurusuna imza attı. Bu ve buna benzer adaletsiz, hukuksuz durumlar da zaten yan yana gelmişti. Ama ola ki böyle bir durum oldu, buna karar verecek veya bunu konuşacak, tartışacak kişiler bizler değiliz. Partimizin M Y K'sı var, partimizin parti meclisi var, genel başkanımız var. Oturulur, bir tedbir alınması gerekiyorsa bunun kararını tabii ki biz veremeyiz. Ee, ama yeni partiye ilişkin e, öyle Ankara'da konuşulan işte yeni parti kuralım, o biraz önce gösterdiğiniz anketleri ben de gördüm.
Hı hı.
Ee, buna ilişkin bizim gündemimizde de önümüzde de böyle bir durum yok. Kaldı ki bakın anketin en sonunda e, C H P böyle bir şeyle karşı karşıya gelirse yeni bir parti kurmalı mı ya? E, birçok e, işte cevap veren vatandaşımız hayır kurmamalı demiş. Neden?
Evet, yüzde yetmiş bir hayır diyor.
Belki yani neden? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi belki çok klişe gelecek Gülşah Hanım ama savaş meydanlarında kurulmuş bu ülkenin kurucu partisi. Bir mazisi olan, bir tarihi olan, yüzlerce siyasi e, sıkıntı geçirmiş, yüzlerce siyasi girdaba girmiş çıkmış, bunların bazılarında büyük başarılarla çıkmış, bazılarında sıkıntıyı yaşamış, bazılarını atlatmış, bazılarını kendi iç problemlerini kendi iç tartışmalarıyla çözmüş bir parti. Dolayısıyla hani Cumhuriyet Halk Partisi'ni böyle kapatalım, yeni bir parti kuralım vesaire, e, ben de doğru bulmam. Ben de o yüzde yetmiş birlik kesimin içerisinde beni de sayabilirsiniz e, diyeyim. Bir de e, şunu da eklemek isterim e, Gülşah Hanım, bakın belediyelere yönelik operasyonlar o kadar e, halktan uzak oldu ki, halk buna o kadar inanmadı ki yüzde yetmişi yetmiş beşi döndüler. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşıyorlar. E, Cumhuriyet Halk Partisi de hani genel başkanı da diyor ya sert kayaya çarptın diye. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi de, genel başkanı da, yöneticileri de, tutuklu olan, haksız yere tutuklu olan arkadaşlarımız da, bürokratlarımız da hepimiz kenetlenmiş durumdayız. Omuz omuza vermiş durumdayız. Aramızda hiçbir çekişme, hiçbir kavga yok. Ki yarın bunu güven oyunu hep birlikte göreceğiz. Delegelerin çağrısıyla toplanan kurultayda göreceğiz bunun güven oylamasını. E, dolayısıyla bu parti dün kurulmadı. E, yoluna da devam edecektir. Tedbirlerini de alacaktır. Mücadele dediğimiz böyle bir şey zaten. Bu mücadeleye de devam edeceğiz.